Bana köyde komşularım geldiler, güle güle demeye geldiler. İşte 10 gündür ben buradaydım ve bütün fasulyeler olsun, domatesler olsun, komşularım bana toplarlar, getirirler. Hoş bizim bahçede de var ama onlar benim canlarım. Canlarım ya, ben onlara ne yaptım? Çay ikram edeyim dedim. Hoş gelmişler, şeref verdi. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Ay benim canım ya, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Evet, benim var ya, bu benim can komşum. Fasulyeleri, her şeyleri yapar yapar konserveler yaparız, ederiz. Sağ olsun, Allah bereketini artırsın. Canım, Allah daha çok versin. Burada çalışıyorlar onlar da, ekiyorlar, biçiyorlar, geliyorlar. Dedim ki gelin bir çay dedim içelim hep beraber. Zaten yan komşular bunlar da, o buradalar. Öyle hoş gelmişler. Şeref verdiniz.